Bursa'da evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden radyo programcısı Hazım Özsu'nun katil zanlısının kan donduran ifadesi ortaya çıktı. Zanlı, Özsu'yu radyo programını beğenmediği için öldürdüğünü söyledi. Bursa'nın Osmangazi ilçesi Altınova mahallesinde kimliği belirsiz bir kişi, radyo programcısı Hazım Özsu'nun oturduğu apartmana geldi. Zile basan şahıs, yakınlarına Özsu'nun arkadaşını olduğu söyleyip aşağıya inmesini rica etti. Bunun üzerine Özsu dış kapıya çıktı. Bu esnada şahıs, belinden tabancayı çekip radyocuyu boğazından vurdu. Saldırgan kaçarken hastaneye kaldırılan Özsu öldü. üç yüz yirmi iki farklı güvenlik kamerası kaydını seyreden polis ekipleri, şüphelinin kırk beş yaşındaki balık toptancısı Halil N. olduğunu belirledi. Şahsın cinayet sonrası dört dolmuş ve iki ticari taksi değiştirdiği tespit edildi. Selimzade mahallesinde oturan zanlı gözaltına alındı, tabanca ise deposunda ele geçirildi. Boğazından vurdum. Emniyette sorgulanan Halil N., Hazım Özsu'nun arkadaşı N K ile yaptığı radyo programını beğenmiyordum. Birkaç defa yanlış terimler kullandı. Birkaç kere radyoyu arayıp uyardım. Beni dikkate almadı. Daha sonra ev adresini öğrendim. Gözüm dönmüştü. Özsu kapıya geldiğinde, artık sesini kısıyorum, diyerek boğazına doğru ateş açtım. Amacım ayağından vurmaktı ama bir an boşlukta bulundum. Pişmanım, dedi. Öte yandan şüphelinin taksirle adam yaralamak suçundan suç kaydının bulunduğu ortaya çıktı.